İnşallah en kısa sürede kayıplarımızı telafi etmekle kalmayacak, çok daha ileri bir seviyeye ulaşacağız.
Kıyameti soran nerede diye sordu.
Ve iç
Konu üzerine. İnşallah ben elimden geldiğince bu konunun üstüne
Söyler dururum belki duyarsın diye. Ay ay ay, sinirliyim, saçım başım dağınık, üzgünüm birazcık. Yine aynı sensiz uyandım seni. Öğreneceğiz hata yapa yapa
Bünyesinde. Neyi amaçlıyorsunuz? Belediye, az önce sordum. Belediye
Unutmayı öğrenecek. Hepsi aynı.
Duramam, eğlenemem, gülemem. Çünkü biz
Federasyon Başkanımız bize bir ihtiyaç duyan.
üretmeye, sorunları çözümleri başarılarımızda
İlgilen.
Tabii ki Castrol. O zaman bu bakım
Yüksek performanslı Castrol yağları her marka araca kaliteli bakım ve onarım hizmeti veren Bosch Car